Bunlar geç geldi.
Hava başlasın. Alo.
Bakanlar Kurulumuz bugün gerçekleştirmiş olduğu toplantıda bir takım kararlar üretmiştir. Bugün üretmiş olduğumuz kararların başında da öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi ilgilendiren de önemli bir kararımızın da bulunduğunu buradan açıklamak istiyorum. Bu çerçevede ortaokullar ve orta öğrenim kurumları sınıf geçme tüzüğünü Bakanlar Kurulumuz onaylamış bulunmaktadır. Bu tüzük gereği pandemi süreci göz önünde bulundurularak eğitim sistemimizdeki ölçme ve değerlendirme süreçleri tüzük gereği 3 döneme ayrılmış bulunmaktadır. Burada birinci değerlendirme döneminde Ekim-Aralık aylarını kapsayan yüz yüze öğretim faaliyetlerini içerecektir. İkinci değerlendirme dönemi ise uzaktan eğitimde yaşanan olumsuzluklardan etkilen öğrencilerimizi gözeten değerlendirme süreci olarak tüzüğümüzde yer almaktadır. Üçüncü değerlendirme sürecimiz ise Nisan-Haziran döneminde özellikle tablet ihtiyaçlarının orta öğrenimde tamamlanması ile birlikte bu süreçteki değerlendirmelerin de bu tüzükte yapılan tadilatla değerlendirmeye katkısı sağlanmış olacaktır. Böylece uzaktan eğitim sürecinde büyük özveri gösteren öğretmen ve öğrencilerimizin bu gayretleri değer kazanacak olup öğrencilerimizin eğitim yılı süresince ortaya koydukları performansları ölçme ve değerlendirme sistemi sayesinde karşılık bulacaktır. Bakanlar Kurulumuz bugün ürettiği bir kararla yine sokağa çıkma yasağıyla ilgili olarak da 12-19 Nisan tarihlerini kapsayan bir dizi kararlar üretmiştir. Bu çerçevede sokağa çıkma yasağının Bakanlar Kurulumuza verdiği yetki çerçevesinde 12-19 Nisan tarihleri arasında yine her zaman olduğu gibi pazartesinden cumartesine gece 22'den sabah 5'e kadar sokağa çıkma yasağının devamına ve pazar günleri ise sadece eczane, fırın ve benzin istasyonlarının muaf olacağı tam sokağa çıkma yasağının devamına karar vermiştir.
Bugün mevcut daha önceki kararlarımıza ek olarak devlet ve özel okullarda tüm okul öncesi ve ilk ile orta öğretimin 12. sınıfları hariç dershane, etüt, özel dersler ve kurs faaliyetleri de dahil çevrim içi online olarak bir sonraki karara kadar da devam etmesi kararı üretilmiştir. Kreşlerde 3, 4 ve 5 yaşı kapsayan gruplarda ve 12. sınıflarda görev alan öğretmenlerimiz ile çalışanlar belirtilen yerlerde, yani Sağlık Bakanlığımızın belirlediği yerlerde 7 günde bir antijen test diye ifade ettiğimiz hızlı testlerini yenileyeceklerdir. Berber, kuaför, güzellik salonları ve dövme stüdyoları saat 7 ile akşam 20 saatleri arasında çalışmalarını sürdüreceklerdir. Bu sektörde görev yapan vatandaşlarımız da her 7 günde yine bir hızlı test, antijen testlerini yenilemek zorunda olacaklardır. 13 Nisan 2021 tarihinden önce rutin testlerini yenilemeleri gereken çalışanlar PCR testi yapacaklardır. Restoranların, pastanelerin, kafelerin ve meyhanelerin paket servisleri ile dış mekanları ve kapalı alanları yine azami 3'te 1 alanın kullanılması ile devam edecekler, hizmetlerini bu şekilde verebileceklerdir. Ancak belirtilen sektörlerde nargile kesinlikle kullanılamayacaktır. Bu sektörlerde görev alan kişiler de belirlenen yerlerde, Sağlık Bakanlığımızın belirlemiş olduğu yerler bunlar tabii ki, 13 Nisan 2021 tarihinden itibaren her 7 günde bir antijen test, yani hızlı testlerini yenileyeceklerdir. Kahvehanelerin, kafeteryaların ve lokallerin dış mekanları ve kapalı alanları azami 3'te 1 olarak kullanılma devam edilecek. Ancak belirtilen sektörlerde kesinlikle oyun oynatılmayacak, nargile kullandırılmayacaktır. Yine bu sektörde görev alan kişiler belirlenen yerlerde 13 Nisan'dan itibaren her 7 günde bir antijen testlerini yenileyeceklerdir.
BED ofislerimiz hazırlanan taahhütnamelerde belirtilen koşullar çerçevesinde faaliyetlerini sürdürecekler. Ofisleri sadece kapalı alanlarının 1/3'ünü kullanabilecek veya çalıştırabileceklerdir. BED ofislerinde yiyecek ve içecek servisleri kesinlikle yapılmayacaktır. BED ofislerimizde de yine çalışanlar testlerini, hızlı antijen testlerini 13 Nisan 2021 tarihinden itibaren yeni 7 günde bir yineleyeceklerdir. Ülkemizde biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Maliye Bakanımız ve Sağlık Bakanımızla birlikte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde dünyada ilk kez uygulamaya da girecek olan bileklik uygulamasına geçmek için gerekli protokolü imzalamış bulunmaktadırlar. Elektronik bilekliğin halkımıza tanıtımı ise pazartesi gün sabah saat 9.30'da yapılacaktır. Elektrik bileklik uygulamasının başlaması ile yürürlüğe girecek olan ev karantinası uygulamasında öncelik Sağlık Bakanlığımızca belirlenen kriterlere göre olan kişilere verilecektir. Sağlık Bakanlığımızın belirlemiş olduğu el bilekliği ve ev karantinası kriterlerine göre uygulama bizim resmi gazetede yayınladığımız genel tanımda, çünkü çok uzun olduğu için burada şimdi bunları tek tek okumayı zaman açısından doğru bulmuyorum. Oradan ama herkes buna kolaylıkla ulaşabilecektir. Bu konularda, yani bu kriterlere uygun olan tüm vatandaşlarımız ev karantinasına uygun olarak başlayabilecektir. Elektrik bileklik uygulamasının başlaması ile Sağlık Bakanlığımızın belirlediği bu kriterler gerçekten bizim hem yaşamımızı kolaylaştırmamıza imkan yaratacaktır, hem de aslına bakarsanız bundan sonra devletin yapmış olduğu harcamalarda da ciddi bir tasarruf sağlamasına imkan yaratacaktır. Bizim hükümet olarak ev karantinası ve elektronik bileklik uygulamasından beklentimizin de yüksek olduğunu ifade etmek istiyorum. Ancak burada bir dipnotta geçmeden devam edemeyeceğim. Biz hükümet olarak ne kadar tedbirler alırsak alalım, hangi kuralları uygulama zorunda bulunursak bulunalım, ne kadar denetim yaparsak yapalım ve bunun karşılığında cezai müeyyideleri uygulamak zorunda ki bunu hiçbir zaman arzulamıyoruz, istemiyoruz.
Burada en önemli görev vatandaşlarıma düşmektedir. Çünkü bu hastalıkla birlikte artık yaşamayı öğrenmek zorunda olduğumuz herkes tarafından çok iyi bilinmektedir. Burada asıl olan kişinin kendini koruyup kollaması olduğunu, bu bağlamda da bizim Bakanlar Kurulu olarak Sağlık Bakanlığı Üst Kurulu'nun önerileriyle açıklamış olduğumuz tüm kararlara harfiyen uyulması ve bunun yanında maske, mesafe ve hijyen kurallarından asla taviz vermememiz gerektiğini de bir kez daha altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bunun yanında biliyorsunuz Ramazan ayımız salı günden itibaren başlıyor. Ben burada tüm halkımızın Ramazan <clears throat> süresince sağlıklı ve huzurlu bir dönem geçirmesini dilerken Ramazan ayının da tüm İslam alemine hayırlı olmasını diliyorum. Ve bu bağlamda da Ramazan ayı boyunca yapacağımız toplu ibadetlerde kapalı alanların 1/3 kullanılarak ibadet boyunca da maske, mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edilmesinin önemini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Ve bu ibadete yerlerinde temiz hava akışının sağlanacağı şekilde de ortamın havalandırılması gerektiğini ve toplu ibadet mekanlarımıza giriş ve çıkışların kayıt altına alınmasının da kurallar kapsamında gerçekleşmesi zorunluluğu olduğunu da ifade etmek istiyorum. Toplu ibadet yerleri yerine vatandaşlarımızın ibadetlerini kendi özel mekanlarında gerçekleştirmeleri ise hükümetimiz tarafından özel tercih sebebi olduğunu da ifade etmek zorunda olduğumu söylemek istiyorum. Ülkemizde bileklik uygulamasının başlamasıyla birlikte daha önce de birçok Bakanlar Kurulu sonrası yapmış olduğum açıklamalarda ifade ettiğim üzere turizmin charter seferler ile 3 gecelik kapalı gruplarla başlanabilmesine de imkan yaratmış bulunmaktayız. Ülkemizde tabii ki artan vaka sayıları nedeniyle daha önce 8 Nisan 2021 tarihinde almış olduğumuz kararlarla da internet kafelerin açılma kararının iptal edilmesi yönünde bugün zaruri bir karar daha üretmiş bulunmaktayız. Yani internet kafeleri maalesef bu pazartesi günden itibaren kapatıyoruz. Önümüzdeki günlerde bu kararlarımız tekrardan Bulaşıcı Hastalıklar Üst Kurulu'nun önerileri çerçevesinde Bakanlar Kurulumuz tarafından değerlendirilecek ve gerekli açıklama vatandaşlarımıza yapılacaktır.
Evet, tüm bunları sizlerle paylaştıktan sonra ben az önce de söyledim, Ramazan ayımız salı gün başlayacaktır. Ben buradan tüm vatandaşlarımıza bir kez daha hayırlı bir Ramazan ayı geçirmelerini diliyorum ve kendilerine sağlıklı ve huzurlu nice yarınlar dilemek istiyorum. Sorunuz varsa alabilirim.
Sayın Bakan, bu aşılarla ilgili bir gelişme var mı? Tam bir tarih var mı adaya ne zaman ve ne kadar miktarda aşı gelecek?
Şimdi az önce de ifade ettim. Dünyada bu Covid-19 salgını gerçekten tüm ülkelerde ciddi sıkıntılar yaratmaktadır. Bu sıkıntılar gerek ekonomik bağlamda gerekse sağlık bağlamında olmaktadır. Tabii aşılanma tüm ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de ciddi bir rahatlık getirecektir. Buna da herkesin inancı tamdır. Fakat dünyada aşıya ulaşım konusundaki sıkıntılar maalesef hala daha ilk günlerdeki gibi zor bir süreç ve aşıya ulaşmak dünyada pek de kolay olmuyor. Biz bu bakımdan kendimizi şanslı addediyoruz. Çünkü Anavatan Türkiye Cumhuriyeti'ne aşılar ulaştığı sürece ve oradaki 14 günlük test süreçlerini tamamladıktan sonra ülkemize aktarılması yönünde bugüne kadar hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ben şunu söyleyebiliyorum. Burada kesin bir tarih verdiğim takdirde o verdiğim günün ertesi günü ülkeye aşı gelmezse burada ana muhalefet veyahut da muhalefet partileri tarafından hemen eleştirilere uğruyoruz. Dünyada aşıya ulaşım zor iken böyle bir taahhüt altına girmemizin de doğru olmadığını düşünüyorum. Hemen yanı başımızdaki Güney Kıbrıs Rum yönetimi bir Avrupa Birliği ülkesi olmasına rağmen onların da herhangi bir aşı planı yoktur. Artı Güney Kıbrıs'a bugüne kadar ulaşan aşı miktarı 170 bin civarındayken bizim ülkemizde 120 bin adettir. Bunu da nüfus olarak baktığınızda aslında biz Güney'in neredeyse 2,5 katında bir aşılama yapmış bulunmaktayız ülkemizdeki vatandaşlarımıza. Bunu da örnek vermemin sebebi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak aşılamada Avrupa Birliği ülkeleri içerisinde 3. sırada olduğumuzu da ifade ederek gerek aşıya ulaşım ama aşıya ulaşımdan sonra da bulunduğumuz pozisyonu halkımızla paylaşmak adınadır.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.